Akdeniz'de Bu Hafta.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, seçilip göreve geldikten sonra radikal ve devrimsel nitelikte işler yaptıklarını ifade ederek, bölgemiz ekonominin döndüğü bir liman bölgesi ama maalesef çok eski yapılardan oluşuyor. İlçemizin hızlı bir şekilde dönüşmesi gerekiyordu. Mersin'de yıllardır kentsel dönüşüm konuşulur ve kağıt üstünde yazılıp çizilirdi. Ancak kimse bu işe girmiyor, riskli olarak görüyor, vatandaş da masaya oturmaktan kaçıyordu. Bizse bu riski göze aldık. Çünkü bu hayatta riski göze alanlar kazanır. Vatandaşımızla uzun konuşmalar sonucunda onları ikna ettik dedi. Akdeniz Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü hazırladığı program kapsamında mahallelerin ihtiyaç duyduğu hizmetleri sunmaya, bir yandan ilçeyi güzelleştirirken vatandaşların yaşamını da kolaylaştırmaya devam ediyor. Uzak yakın demeden ihtiyaç duyulan her mahallede asfalt kaplama ve yama, yol açma, kilitli parke taşı ve kaldırım yenileme çalışmalarını aralıksız sürdüren ekipler Akdeniz'in çehresini değiştiriyor. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, katıldığı ulusal bir televizyon programında yaptığı açıklamada Mersin'de kentsel dönüşüm projelerinin gerekliliği ve aciliyetini, çocuğunuzu oynatacağınız bir park, rahat nefes alabileceğiniz bir yeşil alan yok. Böyle bir yerde yaşamaktan kim mutlu olur? Kentsel dönüşümün en çok ihtiyaç duyulduğu park ve yeşil alanlar açısından en fakir ilçelerden biriyiz. Kentsel dönüşümle şehrimizi ve tüm ilçemizi yeniden yapılandırmak niyetiyle yola çıktık sözleriyle dile getirdi. Akdeniz Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'nce yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü dolayısıyla Karaduvar ve Kazanlı mahalle evlerinde etkinlikler düzenlendi. Etkinlikte uzmanlar mahremiyet ve çocuk hakları konularında eğitim verdi. Ben çocuğum, haklarımla varım sloganıyla düzenlenen buluşmada resim ve boyama yapıp şiirler okuyan çocuklar kendi resimlerinden oluşan sergiyi de beğeniye sundu. Başkan Gültak da gün nedeniyle yayımladığı mesajında Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutladı. Bir sporcu fabrikası gibi çalışan Akdeniz Belediyesi futbol, basketbol, tenis ve daha pek çok dalda yetiştirdiği sporcularla turnuvalarda ödüller kazanmaya, ülke ve kent çapında ses getirmeye devam ediyor. Akdeniz Belediyespor Kulübü bünyesinde mücadele eden boksörler, Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nce düzenlenen on Kasım Atatürk'ü Anma İller Arası Boks Turnuvası'nda altı madalya kazandı. Akdeniz ilçe sınırlarında bugüne dek sahiplerince terk edilmiş yüzlerce metruk binayı yıkan fen işleri ekipleri, yasal süreci tamamlanan Kiremithane Mahallesi dört bin dört yüz on yedi Sokak numara otuz dört adresinde bulunan zaman içinde harabeye dönmüş iki katlı binanın yıkımını gerçekleştirdi. Çevre güvenliği alınarak yapılan kontrollü yıkımla ortaya çıkan tonlarca moloz ve inşaat yıkıntı atığı kamyonlara yüklenip mahalleden çıkarıldı.
Akdeniz'de Bu Hafta.